Merhaba herkese. Bugün 2 Şubat 2024 Cuma. Yine nitelikli, kapsamlı, ayrıntılı, dop dolu, bomba gibi bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Ancelotti'nin açıklamalarından, İspanya gazetelerinde Arda Güler'le ilgili yayımlanan makalelere, internetteki taraftar yorumlarından Arda'nın antrenmandaki görüntülerine kadar her şey var. Bu nedenle eğer sizin de vaktiniz varsa arkanıza yaslanın ve sonuna kadar izleyin derim. Hafta içi Real Madrid teknik direktörü Carlo Ancelotti Arda Güler'le ilgili bir takım açıklamalar yapmıştı. Arda Güler'in ısınmadan sonra oyuna girmeyeceğini anlayınca yeleği fırlatmasıyla başlayan süreçte ortalık kızışmıştı çünkü Türkiye'de ve giderek İspanya'da da Arda'nın daha fazla süre alması gerektiğini söyleyen sesler yükseliyordu. Aslında Ancelotti ortalığı sakinleştirmek niyetiyle yapmıştı bu açıklamaları ama bu açıklamalar tartışmaları daha da alevlendirdi. Bizim basında bir çeviri hatasıyla yayımlanmıştı haberler. Bütün bir ülke Arda'nın arkasında manşetiyle. Halbuki Ancelotti bütün bir ülke Arda'nın Real Madrid'de oynadığını görmek istiyor. Bu da onun üzerinde büyük baskı yapıyor diyordu. İsterseniz önce neler söylediğini hatırlayalım kısaca. Arda está progresando muy bien. Yani Arda çok güzel ilerliyor diyor Ancelotti bir İtalyan aksanıyla. Cada, cada día es mejor a nivel físico. Cada día es mejor a nivel físico. Yani her gün fiziksel olarak daha iyiye gidiyor. Eh, está acostumbrando a, a, la intensidad que tenemos. Está acostumbrando a la intensidad que tenemos. Bizdeki yoğunluğa alışıyor. Eh, porque después de seis meses de lesiones ha empezado eh, un poco más tranquilo. Altı aylık bir sakatlıktan döndü, şu anda inanıyorum ki fiziksel olarak daha iyi durumda. E, e, creo, que va, e, minuto, creo que va a tener minuto, como he dicho. Yani daha önce de söylediğim gibi zaman alacak, süre alacak diyor. Paciente con él. Paciente con él. Onunla ilgili sabırlı olmak lazım diyor ve gülmeye başlıyor Angelotti. <laughs> Uzunca süre ne söyleyeceğine karar veremiyor burada çünkü yanlış bir şey söylemesi bütün bir ülkeyi karşısına alması anlamına gelecek. Entiendo, no, no entiendo. Entiendo que hay mucha presión sobre ella. Entiendo que hay mucha presión sobre él. Yani onun üzerinde çok büyük bir baskı olduğunu anlıyorum. Un país entero que es Turquía. Un país entero que es Turquía. Yani bütün bir ülke, yani Türkiye. Ki kere ver Arda Güler Hugar. Kere ver Arda Güler Hugar. En el Real Madrid. Yani bütün bir ülke, yani Türkiye, onun Real Madrid'de oynadığını görmek istiyor. Esto lo entiendo perfectamente. Lo entiendo perfectamente. Bunu çok iyi anlıyorum. Pero digo paciente porque el chico, el niño tiene 18 años. Pero paciente porque el chico, Tiene diye soç Yani sabırlı olmak lazım çünkü çocuk yalnızca 18 yaşında daha. Tendrá su tiempo por cierto diyor. Yani mutlaka o da süre alacak. Real Madrid. Real Madrid'de oynayacak. Evet. Bu videodan sonra Ancelotti'nin basın toplantısından bir video daha yayımlandı. Gazeteci burada Modric'le ilgili bir soru soruyor neden Modric'in ısınmadığı merak ediliyordu. Ancelotti de Arda'dan örnek getirerek cevap veriyor bu soruya. Eğer Modric'i ısındırırsam onu oyuna almam da gerekir diyor. Aslında Arda'nın yeleği fırlatmasına bir cevap niteliğinde bu açıklama. Bakalım ne demiş Ancelotti? No, İki oyunda da neden ısınmadığını sordunuz bana. Esto

39 yaşında 5 kere Şampiyonlar Ligi kazanmış. Kulübün efsanesi olmuş bir futbolcu Modric. Bunu onunla yapamam. Eğer oynayacağından eminsem ısınır, değilsem ısınmaz. No. Diyor Ancelotti. Bu videoyu oyuna girmeyecek olsa da kimin ısınabileceğine dair yaptığı bu filtresiz açıklama... Güler hakkındaki bu video altın değerinde diye servis etmiş Astiario. Evet aynı günlerde da Arda Güler'in antrenmanda attığı şık bir golü de paylaşmışlardı. Madrid'in sevimli çocuğu attığı gol takım arkadaşlarından alkış aldı başlığıyla. Nino Bonito del Madrid. Bunu aslında Madrid'in gözdesi olarak da çevirebiliriz. Bakalım gole şimdi. Evet çok güzel bir gol gerçekten de. Ardından genel olarak basında Arda'nın çok az süre aldığına dair haberler çıkmaya başladı. 31 Ocak'ta Mundiario'da yayınlanan Arda Güler ve bu sezon süre almanın zorluğu başlıklı haberde 18 yaşındaki Güler mevcut kadrodaki birçok üst düzey oyuncuyla rekabet ediyor ancak kuşkusuz daha fazla süre alması kendi performansına bakıyor demişler. Haber metninde Ancelotti'nin açıklamalarına yer verdikten sonra şöyle yazmışlar. Arda 4-3-3 sisteminde hücumun her bölgesinde oynayabilen sol ayaklı bir ileriye dönük orta saha oyuncusu. Çok yönlülüğü ve cüreti ona takım arkadaşlarıyla rekabet etme imkanı veriyor. Ancak Rodrigo ve Brahim Diaz'ın kanat oyuncuları olarak gösterdikleri performans onun en kötü kabusu. Forvet arkasında ya da merkez orta sahada oynaması ise bu bölgelerde Bellingham ve Modric olduğu için imkansız. Her maçta 5 değişiklik yapılıyor olsa bile Arda'nın azdan çoka gitmesi, sahadaki her saniyeyi en iyi şekilde değerlendirmesi gerekecek demişler ve haberi şöyle bitirmişler. Arda Süper Kupa'da 8 dakika, La Liga'da 9 dakika ve Kral Kupası'nda 59 dakika oynadı. 3 maçta toplam 76 dakika Mesut Özil'in sol ayağının varisinin Türk Messi olarak 25 milyon euroya geldiği hesaba katılırsa bu süre çok az. Bask bölgesinden Bilbao'dan bir internet gazetesi El Gol Digital'de yayımlanan haberin başlığı ise daha sert. Ancelotti tarafından dışlanan Arda umutsuzluk içinde demişler. Türk Yıldız'ın tarafında İtalyan Mister'ın davranışları konusunda soru işaretleri var. Alt başlığıyla servis edilen haberde yetenekli Arda Güler Real Madrid'in disiplinine uyum sağlayamadı ve Ancelotti'nin kendisini dışlamasından hiç memnun değil demişler. Antrenör onu beklendiği kadar dikkate almadı. Bu da güvendiği oyuncuları tercih eden teknik adamın karakteristik bir özelliği. Arda Güler'in Real Madrid'e büyük beklentilerle geldiğini ancak Ancelotti'nin ona şu ana kadar kaliteli bir süre vermediğini hatırlayalım. Bernabeu'daki çıkışı kulübe gelir gelmez yaşadığı sakatlıkla akamete uğradı. Bu sakatlık onu uzun süre sahalardan uzak tuttu ve geri döndüğünde sadece 68 dakika oynadı demişler. Arda Güler, Ancelotti'nin kendisine verdiği sürenin azlığından hiç memnun değil başlığı altında ise şunlar yazıyor. Böylece Türk oyuncu kendisini karmaşık bir durumun içinde buldu. Antrenmanlarda en göze çarpan oyunculardan biri, kulüpten yapılan yayınlarda da bu açıkça belirtiliyor ancak henüz Carletto'nun güvenini kazanabilmiş değil.'' İtalyan teknik adam Modric, Lucas Vazquez ya da Joselu'ya önem vermeyi tercih etti. Avrupa şampiyonası öncesinde Türk Yıldız'ın kaliteli süre almaya ihtiyacı var. Başlığı altında ise şunlar yazıyor. Hal böyleyken Türk oyuncu özellikle Real Madrid'in yaklaşan maçlarında her şeyin değişebileceğine dair iyimser. Önümüzdeki 25 gün içinde üst üste 6 maç oynanacağı için rotasyona girebilir. Bu yüzden bu dışlanmışlıktan kurtulmak istiyor. Ne olacağını bekleyip göreceğiz. Şu anda Arda Güler tarafında biraz umutsuzluk var ama durumun değişmesini istiyor. Şimdilik Carlo Ancelotti'nin bu ay ona verebileceği fırsatı bekleyecek. Zorlu rakipleri var ama önemli bir katkı sağlayabilir demişler. Hemen ardından 1 Şubat tarihinde Madrid'in ünlü spor gazetesi Marka'da bir haber yayımlandı Arda Güler'le ilgili. Türk basınında da yankı bulan bu haberin başlığı şöyleydi. Ancelotti Arda'dan oyunda daha fazla yoğunluk istiyor. İlginç bir başlık. Türkçe'de futbol jargonunda pek duymadığımız bir kelime yoğunluk. Ne demek bu? Aslında oyunun her dakikasında hem toplu hem de topsuz alanda aynı performansı gösterebilmek demek. Arda'dan istenen bu yani. Haberin açıklamasında şöyle yazmışlar. İtalyan teknik adam orta saha oyuncusunun farkı belirleyebilecek bir oyuncu olabileceğini biliyor ve bu yüzden ondan daha fazlasını istiyor özellikle de topsuz oyunda. Günümüz futbolunda gücün sözü geçiyor demişler. Makaleyi paylaşayım sizlerle sonra da bu makalenin altına yazılan taraftar yorumlarını inceleyelim. Arda Güler Real Madrid ile 3 farklı müsabakada oynadı. Her biri farklı bir ortamda ve senaryoda geçen 3 maç. Kupa'daki ilk maçına Arandina karşısında çıktı. Süper Kupa'da Atletico'ya karşı uzatmaların bir bölümünde yer aldı ve geçtiğimiz cumartesi günü de La Liga'daki ilk maçına Las Palmas karşısında çıktı. Ama Santiago Bernabeu'da oynamanın nasıl bir şey olduğunu hala bilmiyor. Son ikisi çok kısa süren 3 maç, Türk oyuncuda farklı bir şeyler olduğunu, ayağındaki klasın ona farklı bir top tekniği verdiğini gösterdi. Ancak Arda Güler'in futbolda artık zorunlu görünen yoğunlukla öne çıkmadığı da bir gerçek. Arda Güler olağanüstü bir futbolcu olma potansiyeline sahip ancak bunun için oyununu geliştirmesi gerekiyor özellikle de topsuz oyununu ve fiziğini. Aynı zamanda futbol severlerin ve tüm Türkiye'nin aslında farkında olmadan ona uyguladıkları baskıyla da başa çıkması lazım. Günümüz futbolu güçlü oyuncular arıyor. Beceri ve klas her zaman yerini koruyacaktır ama bunlara doğru ve gerekli dozda yoğunluk da eşlik etmelidir. Bu da çoğu zaman oyuncuların bacaklarında değil kafasındadır. Elbette hali hazırda oynanmakta olan bir maça dahil olduğunuzda günümüz futbolunda esas olan bu ritmi yakalamak kolay değil. Hele de herhangi bir sahada lig maçı oynuyorsanız ve tabelada durum sıkışıksa. Böyle diyerek Arda'nın sıkıntılı maçlarda neden süre alamadığını açıklamışlar. Almeria çok sıkıntılı bir maçtı gerçekten de Real Madrid için. Var kararlarıyla kazandılar. Arda'nın neden bu maçta süre alamadığına dair hafta içinde bir yorum videosu da yapmıştık zaten ama Getafe maçı başka bir hikaye. Devam edelim habere. "Futbol için seçildi" şeklinde bir alt başlık var. Altında şunlar yazıyor: "Ancelotti'nin Arda Güler'den istediği de tam olarak bu." Real Madrid'in teknik direktörü oyuncularından her dakikayı maçın son dakikasıymış gibi oynamalarını, futbolcularından özellikle de eski Fenerbahçeli Arda Güler gibi genç futbolculardan her şeylerini sahaya yansıtmalarını istiyor. Las Palmas karşısında uzatmalarda dahil olmak üzere 15 dakika oynama şansı buldu. Topu ayağına aldığında ya da iyi kontrol edemeyip Real Madrid'deki ilk golünü atma fırsatını kaçırdığında da bir sorun yok. Ancak teknik ekip ondan daha fazla yoğunluk, daha fazla baskı ve rakibi kelimenin tam anlamıyla ısırma yönünde bir adım daha atmasını istedi. Yani burada araya girmek istiyorum. Arda Güler rakibi ısıracak bir futbolcu değil aslında. Sıklıkla Mesut Öz ile benzetiyorlar onu. Gerek top tekniği gerekse oyun zekası bakımından Mesut da öyle ısıran bir futbolcu değildi benim hatırladığım kadarıyla oyun zekasıyla, top tekniğiyle öne çıkan böyle futbolculardan bunu beklemek çok doğru da değil diye düşünüyorum. Dolayısıyla marka gazetesi bu makalede biraz Ancelotti'nin avukatlığını yapmış aslında ki İspanyol taraftarlar da aşağı yukarı bu görüşte. Haberden sonra yorumlara yer vereceğiz ama önce haberi bitirelim isterseniz. Güler'in Valdebebas'taki her antrenmanı top ayağındayken yaptığı hareketler söz konusu olduğunda bir gösteriye dönüşüyor. Tamamen fantazi ama artık bir konuda aşama kaydetmesi gerektiğini biliyor. Bu da takımı topa sahip değilken mümkün olduğunca fazla özveri göstermek. Türkiye duyulan güven açık ancak Real Madrid'in teknik ekibi ellerindeki bu elması parlatması gerektiğini biliyor. Ona yardım ediyor, onunla ilgileniyor, ona tavsiyelerde bulunuyorlar. Çünkü farklı bir futbolcuyla karşı karşıya olduklarını görüyorlar. Günümüz futbolu rahatlamaya izin vermiyor. Bu yüzden Real Madrid forması giyen herkes futbolunun yoğunluğunu bir saniye bile azaltamıyor. Ancelotti'nin Arda Güler'e ve herkese söylediği de bu. Evet böyle demişler Arda'nın az süre almasını açıklamaya yönelik bir makale olmuş. Şimdi bu makalenin altına İspanyol taraftarların ne yazdığını bir göz atalım hep birlikte. FC Palangas Oficial rumuzlu kullanıcı. Kalitesi var, top hakimiyeti iyi, Elit futbol için daha fazla kasa ve dayanıklılığa ihtiyacı var. Şaşırtıcı olan şu ki ne yapacağını kestiremiyorsun. Bu da en iyi oyuncularda olan şeydir aslında. Sabır yazmış. Bir diğer yorumcu tüm sezon boyunca 10 dakika süre verdiği bir çocuktan ne isteyecek? Kupayı saymıyorum demiş. Soylular ve onların şamatası yüzünden bir oyuncak daha kırıldı. Ofiste yeni bir şey yok yazmış bir diğeri. Vişareal'den yorum gibi yorum gelmiş. Şöyle diyor. Güçlü oyuncular cross koşu yollarına top atsın diye lazım. Rakip sahaya akacak atletlere ihtiyacın var. Madrid bu yüzden kapanan takımlara karşı zorlanıyor. Çünkü Bellingham etrafına bakıyor ve Vinicius ya da Rodrigo'yu hareketlendirecek bir ortak olarak görmüyor. Bunlar topu ayağında istiyor ve bireysel slalom yapıyorlar. Arda çizgiler arasında iyi hareket edebilir ve Bellingham'ın ortağı olabilir. Ne Vinicius'un ne de Rodrigo'nun yapabildiği bir şey bu. Demiş, Pepe Pere adlı kullanıcıysa ben de diyorum ki neden Vinicius ya da Rodrigo'dan topsuz oyunda daha fazla yoğunluk istemiyorsunuz o zaman çünkü takım savunma yaparken onlarla birlikte gitmiyorlar gibi görünüyor demiş. Sabrı taşan bir başka taraftarsa aynen pampa aynen yazmış. Sebayos'un tamamen işe yaramaz bir oyuncu olmasına rağmen her hafta oynadığını, hatta 11'de başladığını görüyoruz. Arda'yla ya da fiziksel durumuyla ilgili şüpheleriniz varsa ancak bir devrenin tamamını oynadığı tek maçta oyundakilerin en iyisiyken yoğunluğu hakkında bir şey bilmiyorum diyorsanız yok hayır demiş. İlginç bir yorum da Davo537 rumuzlu kullanıcıdan Rodrigo'dan daha iyi olduğunu kanıtlayamasın ve insanlar onu Brezilyalının önünde oynatmasını istemesin diye Carletto onu kullanmıyor. Aynı şey Brahim için de geçerli. Başka şansı olmadığında onu oyuna aldı ama fırsatını bulur bulmaz yine bırakacak demiş. Taraftar Ancelotti'nin favorileri olduğunu söylüyor anladığım kadarıyla. Bir diğer kullanıcı acele etmeye gerek yok hatta 5 ay sakatlık geçirdikten sonra hiç gerek yok. Ayrıca şu anda ileride Bellingham, Vinicius ve Rodrigo, orta sahada ise Camavinga, Valverde ve Kroos var. Dolayısıyla dakikalar çok pahalı. Sonra iyi çalışan Brahim var. Takıma girmek kolay değil. Önemli olan teknik ekibin ve takım arkadaşlarının onun kalitesinden memnun olması, yavaş yavaş takıma girecek ve daha fazla dakika oynayacak demiş. Son olarak Vetik Rumuzlu kullanıcı da şöyle yazmış: daha ilk maçına çıkmadan antrenmanlarını gösterip sanki yeni efsanevi oyuncuymuş gibi gerçekçi olmayan beklentiler üretirseniz sonra insanlar bu yüzyılda bir gelir yeteneğe ne olduğunu merak etmeye başlar işte böyle. Bırakın şu çocukları büyüsünler ve ne oynayacaklarsa oynasınlar. Çocuk iyi görünüyor ve çok yetenekli ama futbolda çok büyük ağırlığı olan bir takımda ve gelir gelmez kendine yer bulması kolay değil. Evet çok fazla yorum var tabi ve hepsini okumak mümkün değil. Ama genel olarak şunları anlayabiliriz bu yorumlardan. Birincisi Madrid taraftarında Arda'nın yeteneği konusunda hiçbir kuşku yok. Çok kısa bir süre oynamasına rağmen herkes onun kalitesine ikna olmuş durumda. İkincisi Ancelotti'nin Arda'ya haksızlık ettiğini, eğer yoğunluk istiyorsa onu önce süre alan oyunculardan beklemesi gerektiğini düşünen bir grup var. Bu grup aynı zamanda Arda'ya daha fazla süre verilmesini de istiyor. Bazıları Ancelotti'nin favorileri olduğunu, tercihlerini kolay kolay değiştirmediğini de ifade etmiş. Bir grup daha sakin, daha soğukkanlı Arda'nın sakatlıktan daha yeni çıktığını hatırlatıyor. Ona zaman verilmesini istiyor, yavaş yavaş takıma gireceğini belirtiyor ki ben de bu son gruba biraz yakınım açıkçası. Ancelotti'nin Arda'ya kesinlikle daha fazla süre vermesini istiyorum ama Dördüncü bir sakatlığın çok ağır sonuçları olabileceği için zaman zaman Ancelotti'nin onu sakındığını da düşünüyorum ki bunu daha önce yaptığım videoda da anlatmıştım. Sıradaki haber Legal Sport isimli bir internet sayfasından 1 Şubat tarihinde yayımlanmış ilginç bir makale. Makalenin başlığı ise şöyle, Güler etkisi Türkiye'yi kasıp kavuruyor, taraftar Arda için çıldırıyor. Makalede şöyle yazıyor, Real Madrid kendi Türk pembe dizisini yaşıyor. Arda Güler'in başkente gelişi beyazlar için bir duygu fırtınası oldu ve ilk maçına çıkmak için sabırsızlıkla sakatlıklar birbirine karıştı. Ancak 2024 imkansız gibi görünen bu aşkın meyvesini de beraberinde getirdi. Arandina karşısında genç Türk yetenek Madrid'deki ilk maçına çıktı. İspanya'dan sonra maçı en çok takip eden ülke memleketi Türkiye oldu demişler ve Liga Sport olarak Spor Arena'nın spor muhabiri Muhammed Duman'a bazı soruları sormak için ulaştıklarını belirtmişler. Şöyle devam ediyor makale. Hafta sonu Las Palmas karşısında ilk lig maçına çıkana kadar Arda Güler, Real Madrid formasıyla bir saatten biraz daha fazla oynamıştı. Arandina karşısında 58 dakika oynadı ve Süper Kupa yarı finalinde Atletico Madrid karşısında uzatmaların son anlarında süre aldı. Çok fazla şey başaracak zamanı olmadı ama Kramponlarındaki sihrin işaretlerini gösterdi. Çok yetenekli ve Madrid taraftarları hala onun neler yapabileceğini görmek için bekliyor. Türkiye'de ise onun başarılı olacağından eminler. Alıntı: "Arda Güler'i Barça karşısında oynatsaydı Ancelotti bundan pişman olmazdı. Süper Kupa'da uzatmalarda takıma biraz hava kattı. Onunla Madrid'in daha iyi olacağına eminim. Onun potansiyeli hakkında hiç şüphe yok." diyor Duman demişler ve makaleye şöyle devam etmişler. İleride rotasyonda daha büyük bir rol oynaması bekleniyor. İyileşti artık. Dolayısıyla onu sahaya sürmemek için çok az bahane var ya da en azından Türkler buna inanıyor. Ancelotti'nin tercihlerine saygı duyuyoruz ama Güler'in dakikalara ihtiyacı var." demiş Duman ve şöyle devam etmiş. "Bir gün keşke onu daha fazla kullansaydım diyeceğine inanıyorum." Ona daha fazla güvenmesi gerekiyor çünkü Türkiye'de kimse onun kalitesinden şüphe duymuyor. Onun Modric ve Bellingham ile birlikte oynadığını hayal ediyoruz. Diğer takımlar bu orta sahadan korkacak, Arda başarılı olacak, diyor Spor Arena muhabiri. Makaleye şöyle devam etmişler, ancak bu dileğin gerçekleşmesi için daha fazla süre alması gerekiyor Arda'nın. Şimdi Real Madrid'in kupadan elenmesinin ve her zaman karmaşık olan Ocak ayının sona ermesinin ardından ülkesindeki insanların istediği oynama süresini elde etmek için elverişli bir takvim olacak önünde. Güler ve sosyal medyadaki hayran ordusu başlığı altında ise şu sözlere yer vermişler. Arda Güler'in ilk maçında belki de en çok konuşulan kısım ceza sahasının köşesindeki bir serbest vuruşta yaşananlardı. Her ne kadar golle sonuçlanmasa da çok az farkla bu olay hafızalardan silinmeyecek. Genç Türk yetenek Serbest vuruşu kullanmadan önce Dani Sebayos ile tartıştı. Sebayos ne kadar şut çekmek istese de Güler galip geldi. İspanyol oyuncu hoşnutsuz bir hareketle toptan uzaklaştı ve sosyal medyada Türk taraftarlar tarafından eleştiri yağmuruna tutuldu. Nico Paz da topu eski Fenerbahçeli oyuncuya vermediği birkaç pozisyondan dolayı eleştirilerden kurtulamadı. Bu durum İspanya'da çok dikkat çekti ve Muhammed Duman için zorunlu bir soru oldu demişler. Cevabı açık ve net. Muhammed Duman ise şöyle demiş. Türk taraftarlar tamamen çılgın. Ve peşinden Türk gazetecinin sözlerine yer vermişler. Benzer bir şey 2021'de Jose Sosa Arda'nın serbest vuruş kullanmasına izin vermediğinde de yaşanmıştı. Fenerbahçe taraftarları birkaç gün boyunca Sosa'yı taciz etti." demiş bunu belirli bir sebep olmadan yaptıklarını da eklemiş. Çok tutkulular ve Güler'in yaptıklarına büyük ilgi duyuyorlar. O ülkedeki en yetenekli oyuncu ve onu savunmak istiyorlar. Umarım Nikopaz ve Sebayos ile uyum içinde oynayabilir. Evet makale Muhammed Duman'ın Real Madrid ve Arda ile ilgili öngörüleriyle devam ediyor. Geçen seneki Sevilla Fenerbahçe maçından örnek getirerek Ancelotti'nin ona güvenmesi gerektiğini söylemiş gazeteci. Haberi şöyle bitirmişler vatandaşları tarafından istenen süre eninde sonunda ona verilecek. Tabii ki Madrid'deki ilk 6 ayına damgasını vuran fiziksel sorunların üstesinden gelirse daha da fazla. O an geldiğinde Ancelotti'nin sorumluluğu azalacak ve tüm ışıklar onun üzerinde olacak. İşte o zaman Türkiye'de koparılan onca yaygaranın haklı olup olmadığı ortaya çıkacak. Şimdilik bekleyip göreceğiz demişler. Evet, biz de bekliyoruz. Bakalım neler olacak ileride. 5 farklı yayın organından çeşitli haberleri aktardım sizlere. Çok kapsamlı ve detaylı bir yayın hazırladım gördüğünüz gibi. Videoların altına bıraktığınız yorumları okuyorum arkadaşlar. Çok güzel destek oluyorsunuz. Bunun için teşekkür ederim. Videoları paylaşarak da destek olabilirsiniz bize. Böylece daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. İspanyolca basından haberler için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.